Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. An itibariyle Aronya tarlamızın köşesine ve son sırasına gelmiş bulunmaktayız. Şurada küçük sıralarımız kaldı, şöyle bir iki tane. Yani şu sırta kadar, şöyle göstereyim, şu sırta kadar dikimini gerçekleştirdik. Şu aradan bir tane traktör yolu bıraktık. Şu hizadan şu tarlanın köşesine gidebilmek için. Çünkü su vurdurunca da muhtemelen sulama sistemimizi ona göre yapacağız. Evet, tarla dikim işlemimiz böylelikle son buluyor derken pardon, şurada çok küçük bir alan var. Muhtemelen elimizde biraz fidan kalacak. Onları oraya dikeceğiz. Ve şu traktör yolu bıraktığımız hizalarda tek tük hani böyle hizasız dikimler var. Onları da bakıp eksik fidan varsa onları da tamamlayacağız. Mesela kimisi şöyle şu yola yakın, tekerlek izine yakın yaptık. Traktör şuradan rahat rahat geçer zaten. Ama tam hizaya denk gelmeyen yerler de var. Arkadaşlar, dikim işlemimiz bitti. Çok şükür o köşedeki yeri artık çok önemsemiyorum yani zaten. Saat daha öğlen onu yaparız bir şekilde. En üstte kendimize yer bırakmıştık, orayı ellemedik.
Şimdi ufak tefek düzleme işlemlerini yapacağız. Hani sıraların kenarlarındaki şu alanları da bir şekilde büyük tekeçler falan var, onları yayarız. Ortada taşlar var. Çok büyük taşları öbek yapıp kenarlara dizmiştik zaten sıra aralarına. Onları toplarız yavaş yavaş. Artık bundan sonra bekleyeceğiz büyümelerini. En sabırsız an bu olsa gerek. Artık yavaş yavaş büyümelerini sabırsızlıkla bekleyeceğiz. Tabii biz o esnada tarlamızın çevresini çitle çevireceğiz. O işimiz var. Ondan sonra Mart gibi damla sulama işimiz var. Sondaj vurdurup damla sulama yapacağız. Araştırmalarıma göre şimdi kuyu vurdurmayı düşünüyorduk ama kuyu yazın sıkıntı olabilir burada. Yani kuruma ihtimali var. Hani böyle büyük bir alana da kuyu vurdurup masraf yapıp ondan sonra kuruması pek hoş olmaz. O yüzden de sondaj vurduracağız. Bunu da muhtemelen Ziraat Bankası'nın faizsiz kredi desteğiyle yapmayı düşünüyoruz. Onu vurdurduktan sonra güneş paneliyle damla sulama sistemi kurdurmayı düşünüyoruz. Güneş paneli sistemi içinde faizsiz kredi destekleri var. Bunları da araştırıyoruz şu anda. Hani yavaş yavaş hem bir yandan onları yapacağız, hem bir yandan tarlamızla ilgileneceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bugün çok uzun bir video olmayacak bu. Bundan önce atmıştım zaten bölüm 1 diye. Bunu ikinci bölüme atarım. Bir de size şu yukarıdan bir görüntü alıp bugün bu videoyu kapatacağım. Son fidemizi ekerken de Aronya dikim işlemimiz tamamen bitmiş bulunmakta. Videonun kapanışını yapmak için son ufak bir bölüm atmak istedim. Traktörün olduğu yerden şuradaki sırta kadar dikmiş bulunmaktayız. Kendimize şurasını bıraktık zaten. Düz bir alan. Oraya ileri doğru başka planlarımız var. Traktör geçmek için şu altta gördüğünüz yolu da bıraktık. Traktör o tarafa doğru rahat gitsin gelsin diye. Hem yarın öbür gün burada sondaj vurduracağımız zaman da buradan kangal boruları buradan aşağı doğru salacağız. Damla sulama. O şekilde kendi basıncıyla zaten eğimli bir arazi olduğu için aşağı kadar inecek.
Fidanlarımızın 4500 tanesini ektik, diktik. Geriye 200-300 tane kaldı. Şimdi onlara bakacağız. Tutmayanlar olursa onların yerine dikeceğiz. Eğer tutmayan olmazsa yani aralara biraz sık dikim yaparak onları da tamamen dikeceğiz. Elimizde hiç bırakmayacağız. Tüm fidanları dikeceğiz. Zaten şu sıra başlarında eksik yerler var. Onları da tamamlayacağız ileri doğru. Ama şu an işin büyük bir bölümü bitti. Şimdilik şöyle çit çevirene kadar geçici bir emniyet şeridi çektik. Yarın da kalanını tamamlayacağız komple tarlanın çevresini. Çünkü çok burada keçi koyun var. Hatta bir keçi girmiş herhalde. Birkaç fidanın kafalarını ısırmış, canımız sıkıldı. O yüzden o işi de bir an önce halledip buranın çit işini de bitirmemiz lazım. Buraya keçi koyun girerse işimiz sıkıntılı olur. Video izlediğiniz için herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.